Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doktor Nur Betül Tekiner. Bugün polikistik over hastalığından bahsedeceğim. Polikistik over, üreme çağındaki kadınlarda en sık görülen endokrin bozukluklardan biridir ve yaklaşık %8 sıklıkla görülür. Genel olarak yumurtlama fonksiyonunda bozulma, androjen hormonlarına yükselme ve overlerde polikistik görünümle karakterizedir. Hastalar adet düzensizliği, sivilcelenme, kilo alma, tüylenme, gebe kalamama şikayetleriyle başvurabilirler. Adet düzensizliği olan bir kadında androjen hormonlarının yüksekliğinin klinik ve laboratuvar olarak gösterilmesi tanı koydurucudur. Bu hastalar genellikle kilolu olma eğilimindedirler. Yaklaşık %70'i kilolu ve obezdir. İnsülin direnci genellikle eşlik eder. Normal kilolu hastalarda insülin direnci %30 sıklıkla görülürken obez hastalarda ve kilolu hastalarda bu sıklık %70'e kadar ilerlemektedir. Aynı zamanda bu hastalarda duygu durum bozuklukları ve uyku apnesi görülebilir. Hastaya tanı konulduktan sonra detaylı bir metabolik inceleme gerektirir. Çünkü bu hastalar tip 2 diyabete yatkınlık, dislipidemi, kardiyovasküler açıdan risk taşırlar. Ayrıca uzun dönem adet görememeye bağlı olarak karşılanmamış östrojen nedeniyle endometriyal hiperplazi, yani endometriyumda kalınlaşma ya da endometriyum kanseriyle karşı karşıya kalabilirler. Hastaya tanı konulduktan sonra birinci basamak tedavi diyet ve egzersiz, yaşam tarzı değişikliğidir. Hastalar kiloların yaklaşık %5 ve 10'unu verdikleri zaman insülin direnci azalmakta ve yumurtlama fonksiyonları geri dönebilmektedir. Ayrıca tedavide uzun dönem risklere karşı da korumak gerekir. Tip 2 diyabet, kardiyovasküler hastalıklar ve endometriyum kanserine karşı. Adet düzensizliği olan ve gebe kalmak istemeyen kadınlarda doğum kontrol yöntemleri seçilirken, gebelik planlayan kadınlarda yumurtlama geliştirici tedaviler verilebilir. Aynı zamanda diğer uzun vadeli risklere karşı korumak da önemlidir. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.